Ben kedi çocuk.
Ben anne.
Kedi çocuk, süper kedi zıplar. Kedi çocuk. Ben kedi çocuk.
Hadi Devran, göster bize nasıl yiyorsun makarnanı. Hadi. Aferin sana. Sen nasıl yiyorsun? Ham diye mi? Abi çekiyor ağzında bak yılan gibi. Sen de ye. Harikasın.
Put your hand.
Mandela, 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 Mandela.
Onur cips mi, Ozmo çikolata mı?
Atma.
Çikolata mı, Ozmo çikolata mı?
Atma.
Bebeto mu, Ozmo mu?
Atma.
Negro mu Onur, Ozmo çikolata mı?
Atma.
Çocuklar ne güzel oynuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ah, hayır hayır hayır. Hello geldi. Hello geldi. Devran, Onur koş koş. Koş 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 koş. Onur koş, yakala Hello. Abiyi kaçırıyor. Ya Onur kurtar abiyi, kurtar.
Ama ben de
Hayır, balonu patlatma, o balon abinin de. Hayır dur Onur, o abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak, yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha.
Devran ile Onur.